Garantili Arabam Çorum Ekspertiz'den Oğuz ben arkadaşlar. Bugünkü aracımız 0 Opel Corsa. Bu aracımız 1.2 3 silindir turbo bir araç. 100 beygir gücüne sahip. Şimdi bu aracı birlikte inceleyeceğiz. Bakalım neler varmış.
Yeni alındı da 4 kilometrede satışı alındı ve 4 kilometre sonra ekspere getirildi bu araç. Bakalım aracımızda herhangi bir kusur var mı? Neticede bu aracı almak için 2 ay sıra bekledi vatandaş. 2 ay sonra arabası geldi. Şimdi mutluluk içerisinde arabasını aldı. Bir de ekspere sokalım dedik. Alırken neyi var neyi yok bilmek lazım. Biz bunu inceliyoruz şu anda. Evet. Kendini şanslı da hissediyor aynı zamanda 2 ay içerisinde bu arabayı aldığı için. Evet.
Hocam bakın mesela burada
Bir hata bulduk hemen. Birinci turda daha dönmeden.
var. Evet.
Dakika bir gol bir.
Şurada hafif bir buharlanma var. Şurada hafif bir çatlak gibi bir şey var.
Evet, bakın arkadaşlar. Buhar, su buharı.
Mesela.
Sıfır arabada stopuna buhar giriyor. Hafif çatlak gibi duruyor.
Peki hocam şimdi bu araçlarda mesela farklı firmalar araçları çiziyorlar. Mesela çiziyorlar değil mi hocam? Yakından alalım hocam.
Yani orijinal mi değil mi diye kaputun veya parçaların bazı yerlerine çizik atıyorlar.
Yakından alalım hocam. Bakın.
Yaklaştıralım şimdi.
Bu aracın fabrika burayı siyah renkte boyuyor. Şimdi bu bagaj kapağına değişik mi diyecekler acaba o her tarafı çizen arkadaşlar? Çok merak ediyorum.
Yeni çıktı.
<laughs> Bakın burası orijinali bu siyah.
Orijinali bu.
Mesela bakın içine bakın hocam. İçi bakın mesela burası siyahtır.
Evet, burası iç kısmı siyah.
Buralar siyahtır mesela.
Tavanı da siyah zaten.
Evet.
İç kısmı da siyah.
Evet. Yani
Şimdi parça olarak içi siyah, dışı
bakın mikron değeri düşük veriyor. Çünkü burası sadece siyah boyalı. Yani burada bir mavi ve üstüne siyah boya yok. Sadece siyah boya var burada. Ve aynı şekilde burası da öyle mesela. Bakın hocam burası siyah. Fabrika bu aracın bu kısmını simetrik olarak siyah olarak boyamış yani. Mesela
ince çıkıyor tabii bundan dolayı da boyası.
tabii.
Kalın değil.
Şimdi mesela bu parçanın değiştiğini nasıl anlarız? Değişip değişmediğini. Şimdi bu parça siyah. Yani bu araba siyah renk olsa o zaman nasıl anlayacaksınız?
Evet.
Mesela bakın gelin göstereyim size.
Hemen şurada püf noktası. Bu da ekspertizcilerin püf noktasını da anlatıyoruz.
Şu kısımların dip kısımlarına robot giremiyor. Robot giremediği için buralar biraz daha böyle astar rengi belirgindir bu kısımlarda.
Astarı da gri bunun astarı.
Bunun da astarı gridir.
Robot girmediğinden dolayı oralara püskürtemiyor ve gri toz Alttaki duruyor.
Evet. Buralarda Toz, evet, o şekilde kalıyor.
Siyah toz yapışmadığı için altında gri var. Eğer bu aracın parçası değişmiş olsa tabii orada dışarıda sanayide buna dikkat edemiyorlar.
Evet. Simsiyah olacak.
Robot olmadığı için her tarafını siyah boya oluyor.
Simsiyah olacak.
Evet, mesela
Mesela bakalım. Mesela bu sol arka kapımızı incelediğimizde şu kısımdan şöyle flaşı bakalım ben açabiliyor muyum? Evet. Şu kısma yaklaştırdığımız zaman fitil kısmına şöyle üst telefon tarafı. Bakın şimdi şu kenarda görüyorsunuz, bakın bir ton daha açık bir grilik var orada, görüyor musunuz? Tam burada.
Evet, hemen kenarda.
Evet, bakın bunu robot giremediği için bu kısım böyle kalıyor.
Evet.
Ama bu parça değişmiş olsa orası mavi olacak.
Değil mi? Boyanacak.
Tamamen mavi olacak. Evet.
Hatta kapı menteşesi, pimi buralar boyanmış olacak ve oradaki astar rengi ne olacak?
Evet. Evet.
Mavi olacak. Dolayısıyla değiştiğini anlayacağız.
Mesela şu kısımlarda da mesela bakın, şu kısımlarda da zaten dipten bakıldığı zaman buralarında açılmış olduğu görülecek. Yani değiştiği zaman şu birleşim yerlerindeki o silikonumsu kısım kaybolacaktır.
Renk ton farkı da kaybolacak. Hepsi kalın boya olacak.
Aynı şekilde bakın mesela burada da bakın grimsi menteşenin altı açıktır. Astarı kalmıştır mesela.
Evet, evet, evet. Bakın evet. Burada daha iyi gözüküyor.
Evet.
Büyüteçle bakar gibi.
Yine aynı şekilde bakın buraya robot giremediği için buradan da anlaşılıyor.
Doğru. Evet. Bunlar da meslek sırları.
Evet.
Ekspertizlerin dikkat etmesi gereken bunlar kolay.
Tabii ki sadece bunlara bakarak da değil, kapı iç mikronları ölçülerek eşit değerlerde olduğuna dikkat edilmeli. Aynı zamanda sealer dediğimiz kısımlar, bu megesler, çürümesini engelleyen kapıların, bu megeslerin birleşim yerlerine atılan yumuşaklığına da bakılması gerekiyor ve orijinal olup olmadığına bakılması gerekiyor. Sonradan çekilen megesler biraz daha böyle olmuyor, düz olmuyor. Yani bazı yerleri kalın, bazı yerleri ince oluyor, yumuşak oluyor. Bazen hiç olmuyor.
Evet.
Mesela çamurlukların, mesela bu araç için konuşuyorum. Çamurluğun iç rengini buradan görebiliyoruz. Bu çamurluğu çizmeye hiç gerek yok. Astarı orijinal tutuyor.
Evet.
Aynı şekilde kaputumuzun bakın iç astar rengi, astarı çıkmış, orijinal. Ama eğer her yer böyle olursa o zaman değişmiş demektir. Mesela şu kısımlara robot giremediği için buralar böyle astar rengi görünüyor. Mesela şuralardan bakabiliyorsunuz mesela.
Hı.
Bunlar tabii incetiyorlar. Daha detayları var tabii ki bunun. Biraz tecrübe gerektiren bir iş ama biz yine size hani kendi açınızdan ön ekspertiz yaparken bazı şeylere dikkat etmeniz açısından bunları tarif ediyoruz.
Astar rengi gözüküyor burada.
Evet.
Ama sonradan parça boyanmış olsa burada astar rengi değil de aracın kendi renginde çıkacaktır.
Evet.
Dolayısıyla bu da boyalı olduğunu gösterir.
Bakın buralara da girememiş mesela. Bakın robot buralara da girememiş mesela.
Orijinali bu şekildedir.
Aslında evet.
Boyayı da tabii burada az atıyorlar.
Şimdi bakın hocam. Dikkat edelim.
Evet, burada bir hata daha bulduk.
Kaputun burası çizik. Bakın.
Sıfır araç 4 kilometrede bir aracın kaputunun içi niye çizilir?
Sıfır araç. Evet.
Hatta bakın burada sanki bir tanesi de boyanmış gibi.
Evet, sanki bir tane boyalı gibi, doğru.
İki çizik var. Birisi boyanmamış, birisi de sanki boyalı gibi duruyor.
Evet. Gerçekten ciddi anlamda yani bu sıfır bir araçta olmaması gereken bir şey yani. <laughs> Bu neden çizilir yani?
Niye? Acaba niye?
Gerçekten bakın bu.
İşte onun için biz diyoruz ki sıfır da olsa arabanız aldığınızda mutlaka bir ekspere getirip inceletin.
Evet. Aracımız bu arada gerçekten 0 kilometre.
Satarken de bilerek.
Anahtar üzerinde. Bakın aracın kilometresi 4 kilometrede. Sadece 4 kilometrede araç. Ve araçtaki gördüğümüz kusurlar.
Evet.
Birinci kusurumuz.
Sadece 4 kilometrede bir araç.
Birinci kusurumuz.
Bakın burada.
Bakın burada buhar var yapmış.
Servisten alındı.
İkinci kusurumuz, hani sıfır araçta kusur olmaz gibi düşünceniz olmasın. Araçlarda maalesef ki olabiliyor kusur. Gördüğünüz gibi burası kaputun iç kısmı çok da belirgin yani. Mesela buradan far tarihlerimize ulaşabiliriz. Farlarımızın tarihi mesela 17, 9. ayın 17'si 2021.
Evet, bunlar da yine ekspercilerin dikkat etmiş olduğu noktalardır.
9. ayın 10'u 2021. Tarihler tutuyor. Mesela iç kısımlarına bakalım. Şöyle şaselere falan. Buradan gösterebildiğim kadarıyla buralarda herhangi bir hata yok. Bakın aracın motoru da bu şekilde. Birinci silindir, ikinci, üçüncü silindir.
1.2 motor, 3 silindirli ama direkt enjeksiyon sistemine sahip bir motor.
Evet.
Turbo beslemeli, 100 beygirlik. Tabii bunun 120 beygir olanları da var. Tabii bunların hepsi de yazılımla oluyor.
Evet.
Aynı motora istersek 100, 100, 120 beygir diye beygir üretimi sağlanıyor.
Aynen öyle.
Fakat bunlara direkt enjeksiyonlu olduğu için LPG henüz daha geliştirilmedi.
Evet.
Bunlara da zamanla sayısı arttıkça geliştirilecektir. Zaten benzinle de LPG arasında pek bir fiyat farkı da kalmadığı için biz ilk etapta bunlara benzin de kullanmalarını tavsiye ediyoruz.
Mesela üst taraflar bakın siyah renk olduğu için aracın üstü.
Eğer çok da zorlanırsa
Bakalım mikron değerlerine kaç veriyor? 140, 140, 150, 140, 150.
LPG takılabilir. Şimdi tavanını bakıyoruz.
Dış kısımlara bakalım ne veriyor?
Tavanı bunun siyah renkli.
70. Bakın. Gördüğünüz gibi buranın neredeyse iki katı veriyor. Çünkü bu aracın tavan kısmı alt tarafı mavi, üstüne de siyah atılmış olabilir. Ondan kaynaklı. Mesela çift renk.
Çift renk.
Bazı araçların da tüm astar rengi siyah olabiliyor. Mesela fabrika atıyorum diyor ki ben diyor işte farklı renkte astar kullansam çok daha fazla astar kullanacağım. Rengin altını koyu göstermek için ne renk astar kullansam daha az kullanırım diyor. Tabii ki mantıken siyah. Yani renkli arabalarda siyah daha kapatıcı bir özelliğe sahip olduğu için alt astarı siyah olabiliyor çoğu arabanın mesela. Çok denk geliyoruz o konuda. Ona da mesela herkes tümden değişmiş diyebiliyor. Bazı işi hiç bilmeyen ekspertizler var. Tabii isim ve firma ismi belirtmiyoruz kesinlikle. Kimseyi karalamak değil amacımız. Yani bu aracımızda da böyle. Bakın aynı şekilde şurada da var. Bakın burada. Bu bir üretim hatası yani. Bunun olmaması gerekiyor. Buralarda muhtemelen buralarda birer şey olması gerekir. Lastik takoz gibi bir şey olması gerekir karşılayan. O olmadığı için üsttekiler de demek ki tam karşılayamadığı için bura çiziliyor.
Bu araba 150 liralık bir araç.
Bu aracımız da bu şekilde arkadaşlar.
2 ay beklendi bu aracı teslim almam için.
Garantili Arabam Çorum'dan hepinize iyi günler dileriz.